Neredeler?
Bakıyorum dur. Aa, bu tarafta galiba.
Çok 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 yere yere çok başka sniper bakıyor buraya. Çok çok çok.
<laughs>
Ne oluyor be? Adamların silahlarına bak. Adamlarda
A few moments later.
Var. Kanka biraz geri gel.
İndim. Yaklaşıyoruz.
Tamam aç, geri gel, geri gel, uzaklaş. <laughs> Aha. Aşağı in aşağı. Şu merdivene götür beni.
Tepede hiç gitmiş. Geri geri çıktı abi tepede tepede.
<laughs>
You fucking.
Fucking bir şey.
Later.
Yerine geç abi.
Geçtim.
Abi sinirliyim ha.
Geçiyorum.
Çılgın bir operasyon yapacağız abi. Nükleer bomba kuracağız en çok adamların olduğu MK'da. Abi nükleeri sen al. Abi orada şimdi turuncu bir çanta var, gördün mü? Bak turuncu bu.
Aldım.
Abi hemen buradan siktir olup gidiyoruz. Kaç kaç kaç. Sakın bombayı kaptırma abi onlara. Hazır mısın abi?
İndim. Hazırım. Düştü. Aa, biri sıkıyor.
Abi benim merak etme abi.
Görüyorum adamı.
Gidiyorum abi. Şey falan da yapamadık hani.
Ah! Lan C'ye bastım, arabadan düştüm sandım.
Yo yo C, F basınca düşüyorsun. Ne düştüysen de bir şey olmaz abi, direkt kaparız abi.
Hayır, şey oldu böyle bir süreliğine düşme animasyonu girdi.
Binayı görüyor musun? Oranın çatısına seni bırak, bak harita işaretledim bina.
Hangi binayı? He, gördüm.
Oranın senin çatısına bırakacağım. Tamam mı? Önce kontrol edip.
Evet.
Onu aşağı atlıyorsun. Nükleeri kuruyorsun abi. <laughs> Tamam mı? Ondan sonra helikopteri tekrar bir siktir olup gidiyoruz.
Tamam.
Planting.
Şunu patlatayım, kimse kaçamaz.
Ay ay onu patlat, patlat, özellikle onu patlat. Yok et onu.
Ha?
Yok et onu, bomba onu yok et, bomba onu yok et. Göreyim seni abi.
Kuruyorum.
Kur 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 kur. <laughs>
Kurdum.
Hazır mı?
Lan birisi gidiyor.
Kaçıyoruz. Tamam başaramadı, başaramadı, başaramadı. <laughs>
<laughs>
Tamam şimdi oturup izliyoruz. Şunları tarasana abi şu pişleri ya.
Ölüyor herkes.
Abi şu uçakları tarasına bize yiyecekler yoksa.
Kimi tarayayım?
Sağda uçaklar var abi bak.
Aa, biri sıkıyor.
Oo! Tamam kaçırdım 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 kaçırdım. Kaçırdım, merak etme abi, kurtarırım seni. Mümkün olunca gökyüzüne bulmaya çalışıyorum. Manzara nasıl abi orada?
Çok iyi.
12 seconds later.
Alır mısın bak seni? Abi çatıya bırakıyorum seni, tamam mı? Bak şurada tepede delik var abi. Delik içine girip temizlemeye başla bütün kat. <laughs>
İndim. Nerede adamlar?
Gel abi burada.
Ha?
Gel abi buradan aşağı.
Dışarıda yok mu, var mı ya? Ha, biri iniyor.
Gel gel bak buradayım. Tar abi onu. Gebert abi onu. Gebert gebert gebert. Gebert abi onu. Git finish at onu.
Öldü.
<laughs> Aracı bir patlattım bizim aracı. Nerede bak bir de gebert abi onun da.
Biri daha indi. Bu da düştü.
Düştü abi, düştü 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 düştü. <laughs> Aa şurada şurada.
İçeride adam var. Öldü.
Allah'ını kurban abi. Gel gel, orada birkaç kişi daha vardı bence. Erdil abi. <laughs> Abi arkandayım.
Abi dur. Ölüyorum.
Kaç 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 abi. Nerede çıktı?
Bu da öldü.
Git finish at abi, git finish at buna. Abi kendini intihar etti. Şerefsize bak.
Canım azalıyor.
Merak etme, canın iyi durumda ya. Abi canın şu an 95 gibi bir şey diyebilirim sana. Bir şey söyleyeyim mi? Abi yanında yanında yanında. Erdil abi geber şu finish at, finish at, beni salla beni salla, önemli olan Onur. Önemli olan video abi. <laughs> Nasıl gidiyor? Abi. <laughs>
1, 2, 3. 4.